Yaz döneminde B S O'ya müracaat eden gençlerimizin mülakat alması lazımdı. Onlara burada kurs verdik. Kurslarla beraber de otuzun üzerinde gencimiz katıldı. yirmi iki tane gencimiz bugün üniversiteli oldu. Hamdolsun. Ee, yoğun talep var. Şu anda seneye inşallah bu işi daha profesyonel hale getireceğiz gibi gözüküyor. Gençler hedef koydukça biz de onlara destek olmak için elimizden geleni yapacağız inşallah. Hayırlı olsun. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.